Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım sağlığınız yerindedir. Hepinize saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Bu videomuzda Adalet Bakanlığı bünyesinde gerçekleştirilecek olan Adli Tıp Kurumu'nun yeni memur alımı hakkında konuşmuş olacağız. Herkese şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Adalet Bakanlığı birçok dalda alım yaptı biliyorsunuz ki. Yargıtay Başkanlığı'nda yaptı, Danıştay Başkanlığı'nda yaptı. Adli Tıp Kurumu şu an yeni bir duyuru yapmış oldu. Daha öncesinde Adalet Bakanlığı CTE ve genel duyurusu hakkında da bilgi vermiştim zaten. Hani Adalet Bakanlığı yine ara ara ilan getirecektir diye düşünüyorum. İlanlar geldikçe kanalımızda en iyi şekilde yer vermeye devam etmiş olacağız arkadaşlar. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak tüm bilgi, süreç, atamadan ve duyurudan haberdar kalmayı ihmal etmeyin arkadaşlarım. Sadece Adalet Bakanlığı değil, farklı farklı ilanlar geldikçe de kanalımızda en iyi şekilde yer vermeye devam etmiş olacağız arkadaşlar. Adalet Bakanı'nın ikinci büyük alımı tekrar olacak mı ilgili çok soru gelmişti. İkinci büyük alım ne zaman gelecekle ilgili bayağı bir soru gelmişti. Bununla ilgili video çekmiştim. Kanalımda mevcut ama yine kısaca bir bilgi verecek olursak da ben yüksek ihtimalle düşünüyorum ki sene sonunda bir açıklama gelecek ve 2022 yılının başında ise başvurular başlamış olacaktır diye tahmin ediyorum arkadaşlarım. İnşallah tez vakitte duyurusu gelmiş olur arkadaşlar. Evet, şimdi Adalet Bakanı'nın Adli Tıp Kurumu hakkındaki bilgileri verecek olursaksa altını çizmiş olduğum yerleri size okumuş olacağım. Diğer geriye kalan kısmı ve açıklama kısmına yazmış olacağım veya videoyu durdurup hepsini okuyabilirsiniz arkadaşlarım. Önemli görmüş olduğum kısımları şimdi size aktarmış olacağım. İlk olarak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız gerekiyor. Bunu başta söylemek istiyorum. Daha sonraki süreçte son başvuru günü olan 27 Ağustos 2021 tarihinde 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 40. maddesindeki yaş şartlarını taşımış olmanız ve merkezi sınavın yapıldığı yılın Ocak ayının 1. günü itibariyle 35 yaşını bitirmemiş olmanız gerekmektedir. Yani 1 Ocak 1985 ve sonrası doğumlu olan müracaat etmiş olabilecektir arkadaşlar. Daha sonraki süreçte başvurular kariyer kapısı üzerinden yapılmış olacak. Ben bu linki de aşağı bırakmış olacağım. Oradan ulaşım sağlayabileceksiniz arkadaşlar. Başvuru tarihlerine bakacak olursak da başvurular 16 Ağustos 2021 Pazartesi günü saat 10'da başlamış olacak. 27 Ağustos 2021 Cuma günü 23.59'da sona ermiş olacak arkadaşlar. Başvuruda bulunan ve başvuruları kabul edilen adayların KPSS P3 ve P93 puanları esas alınarak en yüksek puandan başlayarak 3 katı kadar sıralamada yüksek sırada bulunan aday sözlü sınava girmeye hak kazanmış olacak arkadaşlarım. Evet, genel şartları hakkında bilgi verdikten sonraki süreçte sözlü sınav ne zaman olacak ve nerede olacakla ilgili bilgi vermiş olayım. Başvuru ve işlemler sırasında gerçeğe aykırı beyanda bulunduğu veya eksik evrak verdiği sonradan tespit edilen adayların müracaatları kabul edilmeyecektir bilginize. Başvuru sonuçları ve sınav sonuçları Adli Tıp Kurumu'nun internet sitesinden yayınlanmış olacak. Ayrıca adaylar sınava ilişkin bilgileri kariyer kapısı üzerinden görüntüleyebilmiş olacaktır arkadaşlarım.
Sözlü sınav yeri, tarihi ve saatine bakacak olursak da ilan edilen tüm kadrolar için sözlü sınavlar Adli Tıp Kurumu Başkanlığı'nın İstanbul Bahçelievler'de bulunan merkez binasında yapılacak olup sözlü sınav tarihleri daha sonrasında ilan edilmiş olacaktır arkadaşlarım. Evet, şimdi tabloya göz atacak olursak da hangi dallarda alım olacak, kaç kişi alınmış olacak ve özel koşulları nelermiş, bunların bilgilerini tek tek size aktarmış olayım. İlk olarak veri hazırlama ve kontrol işletmeni alınacak. Merkez Teşkilatı İstanbul'da olacak şekilde pozisyon sayısı 14 kişi, öğrenim şartı ön lisans, KPSS P93 puan türüyle beraber buraya başvuru yapabileceksiniz. KPSS puan türü ise açıklama kısmına yazdım zaten, en az 70 puan olması gerekiyor arkadaşlarım. Özel niteliklerine bakacak olursak da büro yönetimi, büro yönetimi ve sekreterlik, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, sekreterlik, ofis teknolojileri ve yönetimi, büro hizmetleri ve yönetici asistanlığı ön lisans programı birinden mezun olmanız gerekiyor. Özel şartları ise bu kadroya atanacak personel göreve başlama tarihi itibariyle 5 yıl süresi içerisinde nakil görevlendirme talebinde bulunulmayacaktır. Haberiniz olsun. Aşçı alımı olacak, yine Merkez Teşkilatı İstanbul olacak şekilde bir kişi alınacak, ön lisanstan alınacak, P93 puan türüyle alınacak. Aşçılık, hazır yemek ve aşçılık, mutfak yönetimi, yemek pişirme teknikleri, gastronomi ve mutfak sanatları ön lisans bölümünden birinden mezun olmuş olması gerekiyor. Biyologda ise İzmir Adli Tıp Grup Başkanlığı tarafından olacak görev yeri. 2 kişi alınacak burada. Lisans mezunu olması gerekiyor. Yine KPSS P3 puan türünden en az 70 almış olması gerekmektedir. Biyoloji mezunu olabilir, tıbbi biyolojik bilimler olabilir, biyoloji bilimleri, biyomühendislik, moleküler biyoloji ve genetik, biyoteknoloji birinden mezun olmanız gerekiyor. Bu kadroya atanacak personel görevi başlama süresinden itibaren 5 yıl süresi içerisinde nakil ve görevlendirme talebinde bulunulmayacaktır. Yine haberiniz olsun arkadaşlar. Sağlık teknikeri alınacak, yine otopsi mezun olan kişiler burada daha çok. Yani adli tıp teknikerliğinden mezun olan kişiler buraya başvuru yapabilecektir. Merkez Teşkilatı 3 kişi, Ağrı Adli Tıp Şube Müdürlüğü'ne 1 kişi, Çanakkale Adli Tıp Şube Müdürlüğü'ne 1 kişi, Sakarya Adli Tıp Şube Müdürlüğü'ne 1 kişi. Toplamda arkadaşlarım 6 kişi alınmış olacak buraya. Haberiniz olsun. Bu kadroya atanacak personel görevi başlama süresi yine 5 yıl içerisinde yine nakil ve görevlendirme talebinde bulunmayacaktır. Bilginiz arkadaşlarım. Evet. Adalet Bakanlığı'nın Adli Tıp Kurumu hakkındaki yeni memur alımı bu şekildeydi. Tarihini söylemiş olduk. Kadronun hepsini tanıtmış olduk. Sözlü sınavın nerede olacağını belirtmiş olduk arkadaşlar. Genel şartları hakkında bilgi vermiş olduk. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Size uyduğu takdirde lütfen başvurunuzu yapmış olun. İnşallah güzel noktalara gelmiş olursunuz diye umut ediyorum. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer atamalardan, duyurulardan, bilgilerden haberdar kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.